Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir ilk Minecraft serimize hoş geldiniz.
Ha. Ne bağırıyordun bay?
Minecraft nerede lan? Heavy Mod'umuz var, bir de Minecraft'ımız var. Real Biking. Daha birçok şeyimiz var arkadaşlar.
Ne bağırıyordun?
Hadi başlayalım. Bu arada dedim istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Niye bağırıyordun?
Boynum yandı lan. Yıkılın. Yüzümü görüyorsunuzdur umarım. Ekranla yansımasıyla. Aa boynum.
Arabayı nereye vurmuş baban gene?
No.
Orayı.
Ne bileyim ben nereye bu. Ha yine başladı. Ne gülüyorsun lan eşek sıpası. Aa boynum yanıyor. Oyna. Türk iş iki. Döveceğim sana ha şimdi. Aynen yaşayanı bu girene kadar. Tablet kapanma sakın. Anne. Sahra'nın hiç yok. Boynum.
Oh, no, no. No, no, no.
Ho! Yüklenecek misin ya? Yükleniyor. Böyle fazla mı abarttım acaba? Bu nedir? Gece. Hep gece, hep gece. Hava durumu. Ama saat saat. Saat gündüz. Gündüz yağmur ama sakın lan. Güneş var. Yere atladım biraz daha. İlk ara.
Nasıl oldunuz? Uhu, fabrika. İçeride ateşimiz yanmaya devam ediyor. Ve eve gideceğim çünkü boynum çok yandı. Boynumun iyice yanmamasını, yanmasını engel almak için eve gidiyorum. Evet, eve girdim ve evdeki bütün ekranlar kapandı. Ekranlar kapandı. Bu. <laughs> Bunu buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra çıkacağım dışarı.
Baban nerede?
Banyoda sanırım. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Ve çok sıcak dışarısı.
Çekil.
Niye okulda giydiğimi şimdi anlamışsınızdır. E şimdi iyi oldu. Lan fabrika kırıldı. Tamir et. O iyi oldu bu. Şimdi sıra buraya bunu koymakta. Böyle. Bakın. Şimdi buradan yukarı sarıyı çıkartacağım. bir, iki, üç, dört.
Efe ödevine bir bak.
Hangi ödevim ben?
Ebru'ya gir de.
Bitti bitti.
Bir ödevin daha belki bir dersinde olması lazım. Bir gir.
Ya daha ne kadar kaç dersim var? Dur. Arkadaşlar az videoyu dondurmak zorundayım. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, bir şey e, yaptık. Ee, annem bir şey sordu bana. Şimdi videoyu bitireceğim. Ondan sonra bir yazımı yazacağım. Ondan sonra video çekeceğim yine. Sanırım ya da dışarı çıkacağım bilmiyorum. Daha çok oyun videosu atmadım. Ama şimdi atabilirim. Evet, gir oynayalım. Oyun onunla. Türkiye iki.
İçimden bir ses aletimin bu sefer mükemmel çalışacağını ve bir sürü kötülüğe vesile olacağını söylüyor.
E, burada da bekleme, bekletmek istemiyorum sizi, o yüzden videoyu da. Evet arkadaşlar, oyunumuz geri başladı.
Daha fazla iyiliğe sebep oldu. İyilik perisi Hades oldu.
Böyle yapsam mıydı ya?
Evet abicim, bu yarışı aldım aldım. Yoksa okula elveda. Hı?
Merak etme. Benim bir iddiam yok. Yarışı sana veririm.
Abicim merak ettiğim sen değilsin zaten.
Ne istesem geçemem mi seni?
Ya hayır da.
Abi bak, sen beni daha önce hiç böyle çuval yarışı yaparken görmedin.
Görmedim abicim, görmedim. Ne olacak? Sanki çuval yarışında dünya birinciliğim var ya.
Bak Ozan, kızdırma beni. Zaten bursluyum abi. Bu bursu da alırım. Benim de işime yaramaz, sana da yar olmaz.
Nedir abicim senin bu derdin ya?
Ne düşündün biliyor musun?
Öğrendim Neden eğitim versin şu kadarcık yerden atlayamıyorsun?
Aklıma bir şey geldi de.
Ya tamam abicim ya, özür dilerim. Ya bak ben ettim sen etme, bir güzellik yap kardeşim ha.
Bak koçum, bu final benim finalim. Bitiş çizgisini geçerken gözlerim seni arayacak. Niye? Çünkü suratındaki ifadeyi görmek için.
Aramana gerek yok. Çünkü sen daha bitiş çizgisine gelemeden biz Selim'le oradan sana ödemeli atıyor olacağız.
Görürük bakayım. Gel Kazım.
Bütün borçlarını ödemek için diyor Soner. Birkaç milyarlık kredi Onlardan öyle.
Arkadaşlar şimdi ilk araba yaptığımız kısım var ya.
Ha?
Burası.
Kredi seneye bitecekmiş şimdi.
Şu kısma büyük ve zorlu bir yarış pisti yapacağız birkaç gün sonra.
Borç bırakmayacağız. Arabayı değiştireceğiz. Hesaplasan ne kadar paraya ihtiyacın var? Bir şey hesaplayacağım da o yüzden soruyorum.
Abi ben bu arabayı nasıl yaptım şimdi anlaşıldı.
Ha? Ben öyle tamamen yaptırmayacağım.
Hatırladım hatırladım, dur dur.
Seni muayeneden kurtulacak gibi.
Yok, şuraya koyulacak. İşte böyle.
Sonra ellerinde sopayla arabanın etrafında dolaşıyorlar.
Kim, ben mi?
Çizerlerse ben sana sorarım. Bir çizildi mi o çizik şuraya kadar gidiyor biliyorsun değil mi? Teyze de benim yanımda arabanın etrafında dolaşmaya deme.
Arabayı böyle yapsak aynen böyle daha iyi oldu. Aynen. Evet arkadaşlar. Ee, umarım videoda olmamıştır. Oh be.
Su, sen dediğimi yaptın mı? E, yaptım.
Tamam arkadaşlar, şimdi sırada Formula bir yapılacak.
Verme.
Ne düşündün? Ne kadar ihtiyacın var diye düşündün?
Aman onu da kafama Ben onu hallederim. Sen üzerine düşeni yapmayı unutma da.
Bir hesapla bakalım.
Ama dur, ben Formula birin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ki.
Çuvalın değil de sadece borçlarını kapatacak gibi.
Onu yapamam çünkü.
Ondan sonra düzeye çıkınca borcu da sen üç yüz dört yüze Ödemiyor mu?
Kız bana için
Ha? Yüz bin ödüyorsun, yüz bin ödüyorsun tablete, boyacı ödeyeceksin.
Şimdi şu ortaya da
iki üç milyarlık yenilese yeni ödüyor mu öyle?
işte böyle.
Ama yine seneye bitecek içinde.
Bir dakika, bunları yapmamıza gerek yok ki aslında.
Ha? Uzatmayacaksın krediyi. Anladın mı? O zaman faiz çok işlemez. He?
Şöyle yapsak yeter.
Hiç fazlasını çekmeyeceksin. Sırf borcun bitinceye kadar. Kenara para koyma, boş ver. Sonra borçları öderken de bir yandan borç yükleniyor üstüne, anladın mı? Kapatamıyorsun. Haksız mı düşünüyorum? Seneye evi yaptırırken tekrar çekersin kredi. Fazla mı çekeyim diye düşünüyorum biraz.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Fazla mı çekeyim? Çok değil ya, en fazla ne kadar?
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.